Canımızın bir tanesi yazmış şimdi. Abi eşimle biz bu olayı konuştuk ama nereye gideceğiz? Nasıl yapacağız? Nasıl besleme yapacağız? Bak güzel kardeşim benim. Gideceksin bir pet shop'tan ya da herhangi bir yerden bir çuval mama alacaksın. İlk önce 15 kiloluk ucuz bir mamayı alabilirsin. Neden ucuz diyorum? Besleme ortamını öğren. Nasıl besleneceğini anla. Ondan sonra git o orman bölgelerinde bir sürü sokağa atılmış kimsesiz, sahipsiz canlarımız var. Kaburgaları sayılıyor. Biz şu anda orada ilgilendiğimiz için evet balina gibiler maşallah. Demem o ki gidin 2 saatinizi ayırın. Gidin kardeşim besleyin, korkmayın, hiçbir şey olmaz. Yani biz bak ne şartlar altında gidiyoruz. Gerisini siz düşünün. O yüzden gönlünüz rahat olsun, hiç korkmayın. Zaten bir kez gittikten sonra o güzelliği, o heyecanı, o ambiyansı hissettiğiniz zaman bundan sonra sizlerde alışkanlık yapacak ve her fırsatta benim gibi yapmak zorunda değilsiniz. Her fırsatta, her anı değerlendirip o çocukların yanına gideceksiniz. Korkuyoruz, kocaman kocaman köpekler var diyen canlarım. Sizin korkmanız gereken tek canlı iki ayaklı insanoğlu olsun. Çünkü insanoğlundan nerede, ne zaman, nasıl bir tehlike geleceğini bilemezsin. Ama sokak canlarından, bir kediden, köpekten gelecek tehlikeyi az çok kestirebilirsin. Çok çok kedi seni tırmalar, çok çok köpek seni ısırır. Ama hiçbiri seni yemez. Ama insanoğlu sana bunu yapabilir. O yüzden diyorum ki canlar için devam.